Açmaya başlayalım. Başta burada odayı düzenleme koleksiyonu. <clears throat> Böyle paketler vardı. Buradan bence biz bugün şu yazılı olanlardan açalım ve şunu alalım. Sıradaki koleksiyonumuz Cupcake. Cupcake koleksiyonundan şöyle bir kivili paket almak istiyorum. Donut koleksiyonumuzdan da şöyle bir paket almak istiyorum. Şöyle kargolardan da şöyle bir paket almak istiyorum. Sıra bu kawaii stickerlardan nasıl bir paket alsak bilemedim. Şu uykum var paketini alalım. Açmayacağız ama yine de seçmek istiyorum. Bu Cinnamon Roll'lardan da 3 paket alalım. Açmayacağım, açacağımdan değil ama olsun yine de. Hatta 4 paket alalım. Şunu alalım. Ve şunu alalım. Hatta bir de şunu alalım. <laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane <laughs> paket açıyoruz. Şimdi hemen şu paketlerimizi toplayalım. Böyle paketler açıyoruz bugün. Şimdi hemen hızlıca defterimi alıyorum. <clears throat> Şimdi hemen açacağız. İlk koleksiyonumuz Donut. Donutlar şöyle bir şef yazan şapkalı bir paket aldım. Şimdi hemen açıyoruz. Şöyle açıyorum. Bence bugün bize görmedim gördüğünüz gibi. Bence bugün bize 1 numaralı çıkacak. Bakalım ve böyle bir donut çıktı ve numarası yazmıyor. Yazıyor mu? Yazmıyor. Neyse. Olsun. <laughs> Ne yazık ki bu yazı numarasız. Ama bari bir baksa mıydık? Ay şurada yazıyor 1 diye ve doğru tutturduk. Hemen şöyle koyuyorum bir yazılısına. 1, 1, 1. Şöyle yapıştırayım. Şimdi kargolar. Bence bugün bize 1 numaralı çıkacak. Bakalım.
Ve 6 numara çıktı. Ne yazık ki yine tutturamadık. 6 numaralı bir kazak çıktı bize. Birisi demek ki kazak sipariş etmiş. Sanki biraz küçük boy gibi. Ya 5 yaş üstüdür ya da anaokulu gibi bir şeydir herhalde. Şöyle yapıştırdım. Sıradaki koleksiyon cupcake. Hiç açmak istemiyorum ama ne yazık ki açacağım. Bize böyle bir cupcake çıktı. Numarasını söylüyorum. 1 numara. 4 numara. Nereden açılıyor? Şuradan şöyle fermuar gibi bir şey var sanki. 4 numaraya aldım ve yapıştırdım. Ay. Şimdi sırada odayı baştan yani odayı düzenlemek. Ben de doğru, bunun numarası yoktu. Tutturacaktım. Yani söyleyecektim. Ve bize masa çıktı ama öf, keşke masası çıkmasaydı. Masayı şuraya şöyle koyalım da. Tüh, ilk masa çıktı. Halbuki farklı bir şey çıkması lazımdı. Ve sanırım bütün paketlerimiz burada bitti. Evet ya. Ah. Şöyle ufacık bir göstereyim. Ha, bitmedi, pardon. Ben de bir daha mı açsak diyecektim ve bu paketi açıyoruz. Böyle uykum var diyor bilmem ne diye. İçinden bir sürü bir şeyler fışkırdı. İyi ki de bu paketi açmışız. Ve bize böyle bir ekmek çıktı. Böyle bir kurbağa çıktı. Çok tatlı. Böyle bir pati çıktı. Bu patiyi ben çizmedim. Ama kuzenim çizmişti. Burada kalmış. Ona vereceğim. Bu yüzden böyle eklemek istedim. Ama tabii ki de bende durmayacak. Ona vereceğim. Şimdi ekmeği açalım. Koleksiyonlarımızı birbirimize vereceğimiz zaman belki onu da unutmazsam inşallah veririm. Şurada dursun. Burası ekmek bölümü oldu.
Benim içime sinmeyecek gibi. Bir daha mı açsak? Koleksiyonlarımız biterse yenisini yapmam herhalde. <laughs> Bilmiyorum, belki de yaparım. Bir daha mı açsak? Bence de bir daha açalım. Hemen Doms koleksiyonumuzdan seçmeye başlayacağım. 4 paket kalmıştır. Ve şunu açalım. Kargo paketlerinden düştüğüm bir şey yok, düşmemiş. Kargodan şöyle sade bir paket mi açsak? Evet, sade açılmış, sade açmadık. Bunlardan şunu açalım.